Her geçen gün nüfusu artan Gaziantep'te şehir içi toplu taşıma araçlarının yetersizliğinden yakınan vatandaşlar otobüs ve sefer sayılarının artırılmasını talep ediyor.
Yetersiz. Ben mesela Karataş'ta çalışıyorum, sağlık çalışanıyım. Oradan buraya geliyorum. Ya bunu kısıtlama günlerde, yasak günlerde ben bu sıkıntıyı çok yaşadım.
Her geçen gün nüfusu artan Gaziantep'te otobüslerin tıka basa dolu olduğunu ve duraklarda uzun süre beklediklerini belirten vatandaşlar araç sayısının kent nüfusunun ihtiyacını karşılayacak düzeyde olmasını istiyor. Sabah ve akşam saatlerinde en yoğun yolcu sayısına ulaşıldığında kapasitenin üstünde yolcu taşıyan toplu taşıma araçlarında aşırı sıkışıklık yaşandığını ve mağdur olduklarını belirten vatandaşlar toplu taşıma araçlarıyla birlikte seferlerin sayısının artırılmasını istiyor.
Bekliyoruz yani 20-25 dakika falan bekliyoruz genelde. Bu çarşının olduğu bölgelerde diğer duraklarda o kadar fazla sıkıntı olmuyor. Ya biraz fazla yolcu alıyorlar. Akşam üzerlerde de mecbur millet evine gitmek istiyor. Herkes adam dolu diyor, gene de biniyorlar. Yani onların da yapacağı bir şey yok.
Bayağı sıkıntıdayız yani bu otobüslerle ilgili. Ya mesela şimdi sabah 7 ile akşam 5 arası birer sefer daha çıkabilir otobüsler.
Çok kalabalık oluyor, sefer sayıları yetersiz oluyor ve ücretleri çok çok fazla. Yani arttırılsa seferler çok daha iyi olur. Özellikle sabah saatlerinde ve iş çıkış saatlerinde. Öğrenciler en fazla zorlanan kesim. Ücretleri yani öğrenci zaten fakir. Kira ayrı, okul masrafı ayrı, kendi masrafı ayrı. Şu an geçim zorken bir öğrenciye 2 lira yol parası verilmesi çok çok abartı ve vicdan.
Düzgün çalışan sadece bir tramvay. Yani nizam olarak ama diğerleri doğru gitmiyorlar yani. Onun denetlenmesi lazım. Yani seferler tabii ki arttırırsın yani geç saate kadar olsun ve atıyorum 15 dakikada bir gidiyorsa o denetlensin. Ortadan hattan çıkmasınlar. Özellikle çıkıyorlar yani bu. Ve tam son durağa gitmiyorlar, kestirmeden dönüyorlar.